Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bugün de sizler için Sen Çal Kapımı setinden kamera arkası yepyeni fotoğraflar getirdik. Ve dizinin kadrosuna yeni katılan Gurur Aydoğan'ın setteki ilk görüntüsünü sizlere takdim ediyoruz. Görüldüğü üzere artık çekimler başlamış ve Gurur Aydoğan da artık Sen Çal Kapımı kadrosunda. Bakalım dizide hangi karaktere hayat verecek? Bildiğiniz üzere geçen videolarımızda sizlere Gurur Aydoğan'ın açıklamasını iletmiştik. Söylemişti ki bu kadar sevilen, bu kadar reytingli bir dizide olmaktan çok mutluyum. Arkadaşlar onu da belirtelim ki Gurur Aydoğan Sen Çal Kapımı kadrosuna konuk oyuncu olarak katılıyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Bunun için kanalımı takip edip bildirim zilini açık tutmayı unutmayın.